Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, video kapak fotoğraflarınızı nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Picsart diye bir uygulama kullanıyorum. İndirme linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Oradan kolaylıkla indirebilirsiniz. InShot'ı da kullanabilirsiniz ama Picsart bence en güzelleri aralarından. Evet, şimdi giriyoruz arkadaşlar. Burada ben hesap oluşturmayacağım. Sonra oluştururum. Şu an çünkü zamanım yok. Çok uzun bir video olsun istemiyorum çünkü çok sıkılacaksınız uzun bir video olursa, değil mi? Ve şu an atla işareti çıkmadı. Bunun için mecburen hesap oluşturmam gerekiyor. Hesap oluşturup geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ben hesabıma giriş yaptım. Ortadaki artıya tıklıyorum arkadaşlar. Bu arada ben bir arka plan sildim arkadaşlar. Buradan da nasıl arka plan silinir onu göstereceğim. Yani iki dakika göstereceğim. Evet. Ar- e, aşağıya geliyorsunuz ve renkli arka plan diyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz arka plan silmek için oradan fotoğraf ekleyip arkadaşlar şuradaki kes butonuna gelerek arkadaşlar, şu an benim fotoğrafım yok ama ben kişi diyerek şuradaki kişi butonuna basarak arkadaşlar yapabilirsiniz ve ben şu an berbat ettim, neyse. Kişi butonuna basarak arkadaşlar silebilirsiniz. Sonra da kaydedebilirsiniz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse ben o zaman videoma devam edeyim. Foto ekle butonundan arkadaşlar istediğiniz renkte arka planınızı seçiyorsunuz. İstediğiniz renkte seçebilirsiniz. Ona siz karar vereceksiniz. Daha sonra sildi, iyi, sildiğiniz diyorum. Yaptığınız resmi arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ben böyle bir resim yaptım arkadaşlar. Bir dakika, şu altını sil, kırpacağım. Şuradan yanlışlıkla şey oldu çünkü. Evet. Şurayı kırpacağım, bir de üstünü kırpacağım. Evet. Şuraya yerleştiriyorum arkadaşlar fotoğrafımı. Siz istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Bir tane daha foto ekle butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Ve yine aynı fotoğrafımızı seçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci fotoğrafımı da şuradaki çevir döndür butonundan şu butona, bir dakika pardon, yanlış butona tıklamışım. Evet, şu butona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Benim zaten parmağımda göreceksiniz. Şuradaki butona tıklayıp bir tersine çeviriyorsunuz arkadaşlar. Çevirdikten sonra metin ekle bölümüne geliyorsunuz. Bu birazcık diğeri şişko oldu ama olsun. Yaren, bir dakika pardon. YouTube kapak fotoğrafı Fotoğrafı yapımı. Benim videom bu olacak. Hatta şu anda o videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Ay hoşçakalın diyorum, pardon. Ağzım alışmış. Evet, şöyle getiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz şekilde yazı stili seçebilirsiniz. Ben ilk önce bunu seçeceğim arkadaşlar. Biraz daha üstünde bu arada edit yapacağım arkadaşlar. Renk butonundan arkadaşlar. Pardon, çok siyah oldu bu sefer. Bir dakika. Bir dakika. Siz kırmızı seçin arkadaşlar. Yok, kırmızı da olmadı. Renk seçemiyorum. Birazcık renk seçme konusunda yeteneksizim. Bu nasıl sizce? Bence bu çok güzel oldu arkadaşlar. Daha sonra bir adet daha metin ekle diyorsunuz. Yine aynı yazıyı giriyorsunuz. YouTube kapak. Kapak. YouTube kapak diye giriyorsunuz arkadaşlar. Şu üst yer için gösteriyorum. Bunu böyle biraz daha küçültüp arkadaşlar, şuradan yazı stilini Milliers okuyamadığım bir yazı stiline getiriyorsunuz arkadaşlar. Asla okuyamadığım bir yazı stili. Şu Milsart şu yazı stiline getiriyorsunuz siz. Anladınız bence. Daha sonra buradan arkadaşlar şöyle bir renk seçiyor. Bir dakika. Bir dakika. Şu an çok yanlış şeyler yaptım. En son arkadaşlar bu şekilde yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.